Ve yine Kültür Müdürlüğümüze, değerli belediye çalışanlarımıza da çok teşekkür ediyorum. İki değerli konuğum var aramızda, bizleri kırmadılar. Engin Ayça. Suna filminden kısaca bahsedelim. Nasıl doğdu proje? Burada kaybolmuş hayatlar var, darbeler, muhtıralar. Yani her şey Türkiye gibi ve savrulan yaşamlar diyelim. Nasıl doğdu?
Şimdi sabaha kadar zamanımız var mı? O zaman kısa keseceğiz. Ee, şimdi bir e, Yeşilçam'dan yapımcı e, benden Türkan Şoray için bir proje istedi. Bir, yani e, bir senaryo yazabilir misin? Çekebilir miyiz dedi. Niye olmasın dedim. Yani e, Türkan Şoray ile film yapmak herkesin düşlerinde olabilecek bir e, şey aslında.
İnsanların hayatları heder olduğu, yani ne uğruna on iki Mart niye yapıldı, on iki Eylül niye yapıldı? Ee, bunun sorgulanması gerekiyor. İşte bu film onun hikayesi. Ee, bu bir görevdi, bu yapılmalıydı.
Toplu bir fotoğraf.